Bitişik mi, ayrı mı? Hasır altı, yeşil soğan, yeşil zeytin ayrı yazılır. Atasözü bal özü. Mihriban Türkçe yazılısına çok çalışmıştı. Fakat sınavda iki tane hata yaptı. Eve geldiğinde oldukça üzgündü. Onun bu halini gören annesi
Üzülme kızım, dağ dumansız, insan hatasız olmaz. Bir dahaki sınavda telafi edersin.
dedi. Mihriban, "Dağla ne alakası var anneciğim anlamadım." dedi şaşırarak. Annesi kızının yanağını okşayıp
Nasıl ki dağların zirvesinde duman olması doğalsa, insanın da hata yapması doğaldır. Önemli olan hatandan ders almak, onu tekrar yapmamaktır.
dedi. Mihriban anlamıştı. İkinci yazılıda aynı hatayı yapmadı.